Merhaba arkadaşlar, ben burada bir tavşan seviyorum.
Hey merhaba tavşancık.
Merhaba.
Bembeyaz tüyler, pembiş kulaklar. Bir bak bakalım. Göz rengine bakalım. Gözleri kırmızı mı, siyah mı? Bir bak.
Siyah.
Bir bak, bir bak, gözler, kenarları kırmızı. Yalıyor, yalayıp duruyor kendini.
Temizleniyor. Banyo yapıyor ya da kaşınıyor, bilmem ne. Merhaba arkadaşlar.
Ha? Ha? Merhaba tavşancık. Sen yoksa Bugs Bunny misin? Evet, Semih'in okulunda Bugs Bunny bulduk. Arkadaşlar Bugs Bunny.
Bunny.
Bugs Bunny. Selam canım, nasılsın?
Arkadaşlar bu şeye benzedi mi arkadaşlar?
Selam canım, nasılsın? Ay. <laughs>
Şey, Chapter 2'deki hani şu zilli olan bir tavşan var ya, ona çok benzedi. Onun adı Banzo Bunny.
Ha, zilleri tavşan. Banzo Bunny mi? Hayır ya, bu çok sevimli. Bu Bugs Bunny.
Banzo Bunny.
Hey. Ya tamam, sen çok şekersin. Hadi neyse, yalan yalan dur. Kızıyor bize. Bırakın beni diyor. Ya yalanacağım diyor.
Hayır.
Tüylerimi temizleyeceğim diyor.
Hayır, hayır. Sadece ben.
<laughs> Ne oldu? Niye şaşırdın? Okuldayız Semih. <laughs> Aman Salih. Semih abinin okulundayız. Zil çalıyor.
Kaç, kaç, kaç. Kaç, kaç.
Buraya bak, buraya bak, buraya bak.
Anne bak.
Efendim.
Ayaga.
Ayaga.
Bu yanlış yapmışım.
Ayaga. Bay bay tavşan, biz gidiyoruz. Yine görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.
Anne seni burada kalsın.
Hoşça kal.
Salih burada kalsın.
Salih burada kalamaz. Geldikçe seninle oynar.
Açık lezzetli. Ne yapıyorsun yavrum?
Bu arada arkadaşlar sosyal mesaj dinliyorsunuz. Çöpleri çöp kutusuna atın sevgili çocuklar. Sınıflarımızı temiz tutalım. <laughs> Salih kaç, korkma. Korkma yavrum, korkma.
Bir daha temizle.
Haydi görüşürüz. Bay bay Bugs Bunny.